Biz geldik.
Evlendirmeye, evlendirmeye, evlendirmeye geldik. Mazhar Bey'in nikahını kıymaya geldik. Lay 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 lay.
Abicim seni evlendirmeye geldik.
Ee, ee, aman ne güzel, ne iyi ettiniz. Ben de birileri gelse de beni evlendirse diyordum.
Aa, sahi mi? Ay ne güzel.
Bu nikahı kıyacağız, başka yolu yok. Bu nikahı kıyacağız, başka yolu yok.
Gözüm abla, Begüm'ün vefatına ne kadar zaman kaldı?
Birkaç saniye kalmış canım. Birkaç saniye sonra burada olması gerekiyor.
Aman iyi vallahi, bu işi de kazasız belasız halletmiş oluyoruz ya.
Ayı olayı. Arabasıyla nasıl da kaldırıma çıktı gördünüz mü?
Görmedik. Görmedik ama sana inanıyoruz.
Hey bir dakika. Neresi burası, nereye geldim ben?
Hani herkesin eninde sonunda gideceği bir yer vardır ya. İşte burası orası.
Yani... Yani ben öldüm mü?
Evet ama üzülme, sen cennetlik bir kıza benziyorsun. Dur bakalım şu kayıtlara bir bakalım. İsim neydi canım?
Begüm.
Be.
Ne? İsmim Begüm mü?
Ee, ne var? Evet, bir şey mi var ismimde?
E, ama o halde bu Begüm bizim Begüm değil.
Aa evet, ölecek olan Begüm o Begüm değilmiş Ruhsar'cığım. Bu Begüm'müş.
E peki ne olacak şimdi Gözüm abla?
E, o kız madem ki ölmeyecek, o zaman onu eski hafızasına kavuşturup ailesinin yanına göndermemiz gerekiyor.
Bunu ben yapabilirim.
Tamam canım, sen gidip o kızı hallediver, hadi.
Tamam Gözüm ablacığım, ben gidiyorum. Aman ya, yine bir damla yağmur yok.
<laughs> Evet. Efendim tam dört gün, altı saat ve kırk beş dakika sonra yine bir Mazhar Bey nikahında birlikteyiz efendim. Hoş geldiniz. <laughs> Efendim biliyor musunuz ben nikah dairesinden çıkıp buraya geliyorum. Millet bana diyor ki Mazhar Bey nikahına gitmiyorsun sen diyorlar. Ya niye diyorum ona gidiyorum. Ya üç yüz kereden beri bu nikah kıyıyorsun diyorlar. Sen maça falan kaytarmaya gidiyorsun diyorlar.
Buyurun, gene başladı.
<laughs> Yani artık diyorum buradan çıkarken, daireye giderken bana bir imzalı kağıt verirseniz çok sevinirim. <laughs> Adım yalancıya çıktı.
Ay ismin tez vakitte rahmetliye çıkar İnşallah.
Anneciğim sakin ol. Tansiyonun çıkacak yine.
Ay nasıl sakin olayım ayol? Yani Mazhar'ı evlenmeye ikna et. Evlenecek kız bul. Ondan sonra gel bir de bu manyakla uğraş.
<clears throat> Rica ederim lütfen. Neyse efendim neyse biz nikahımıza başlayalım. Efendim artık nikah kıyım işlemine geçiyoruz.
Ay, Mazhar da o kızı şimdi ölecek diye her istediğini yapıyordur.
Ah, ah, evet canım, mesela şimdi şu anda evleniyor.
Ne? Evleniyor mu?
Ay evet, evet gel, gel de bak.
Gözüm abla, bu nikahı el engellemenin bir yolu yok mudur acaba ya?
Var canım var ama önce yağmurun yağmasını beklemen lazım. Biliyorsun hayaletlerin tek ulaşım aracı yağmurdur canım.
Üf ya, üf! Nedir bu benim başıma gelenler ya?
Allah korusun bir deprem falan olursa diyorum bu masa sağlam mı?
Ay, sağlam sağlam. Hem ne ilgisi var bunun şimdi canım? Allah Allah!
Hayır, hepimiz altına sığar mıyız diye düşünüyorum.
Artık şu nikahı kıysanız da asıl yapmanız gereken işi yapmış olsanız, he?
<laughs> Evet öyle efendim, öyle. Ne yapalım öyle. Efendim artık ne yapıyoruz? Nikah kıyımına geçiyoruz. Efendim defteri hazırlamıştım ben böyle burada bakınız.
Durun! Durun! Ya niye duruyorlarmış? Sus! Durun! Durun! Ee, siz evlenemezsiniz.
Niye?
Ya, çünkü biz kardeşiz. Evet, Mazhar Bey ile biz kardeşiz.
O zaman evlenmelerinde ne mahsur olabilir ki? Yani nikaha devam edebiliriz.
Ay e, yoksa öyle değil miydi? E, siz şeysiniz, kuzensiniz. Evet, yok yok o da değildi. Siz e, gelin görümcesiniz. Ve bacanaksınız. E, siz e, şey...
Reyhan keser misin artık?
Bana bak. Ya sesini kes ya da terk et burayı.
Siz bu salağa bakmayın. Nikaha devam edelim.
O zaman nikaha devam edebiliriz. <laughs> Siz kimin kızı olduğu belli olmayan Begüm Hanım, Menkıbeoğlu Mazhar'ı kocalığa kabul ediyor musunuz?
Evet.
Peki siz Menkıbeoğlu Mazhar Mahmutoğlu, kimin kızı olduğu belli olmayan Begüm Hanım'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Ya kızcağız ben hayır dersem kalp krizi geçirip ölürse? Yani benim yüzümden ölürse asla kendimi affetmem. Hep vicdan azabı çekerim. Soruya yanıt veriyorum. Evet.
Allah'ıma bin kere, on bin kere, yüz bin kere şükürler olsun. Ya Rabbi! Ah!
Efendim ben de sizleri karı koca ilan etmeden önce şu deftere imzalarınızı atmanızı istiyorum efendim. Buyurun kaleminizi böyle.
Mazhar evlendi gözüm abla. Artık öbür tarafa da gidemeyeceğim.
Maalesef öyle Ruhsar'cığım.
Hmm. Elin kızına acıdık, şu başımıza gelene bak. Merhametten maraz doğar diye boşuna dememişler.
Ama her işte bir hayır vardır diye güzel bir söz vardır. Belki böylesi herkes için hayırlı olmuştur. Olayı bir de böyle düşünmek lazım.
Keser misin sen sesini ya? Zaten sen geldiğinden beri her şey daha beter karışıyor. Uğursuz.
Yazıklar olsun Mazhar Bey. Benimle üç yüz oturuşun bir tanesinde bile evlenmediniz. Bu ne olduğu belli olmayan kızla bir kere de evleniyorsunuz. Çok yazıklar olsun.
Ah. Burası neresi?
Ben neredeyim? Annem babam nerede benim? Ayrıca siz kimsiniz?
<laughs> Ben ailenizin nikah memuru. E, unuttunuz mu, sizi evlendiriyordum.
Hayır, ben kimseyle evlenmiyorum.
Aa, hoppala! Her zaman Mazhar vazgeçerdi, bu sefer de gelin vazgeçti. Ay olacak şey mi yani bu?
Vallahi olacak iş değil ya.
Yaşasın! Mazhar'ın nikahı kıyılamadı gözüm abla.
Aa, ve de şansına yağmur yağmaya başladı Ruhsar.
Evet, ilk yağmur damlasıyla gidiyorum gözüm ablacığım. Bye bye.
Üzgünüm.
E, efendim madem öyle, madem öyle. Bir dahaki Mazhar Bey nikahında buluşmak üzere. Hepiniz hoşça kalın, esen kalın efendim.
Mazhar Bey evlenemedi.
Sus salak, salak, salağın önüne gideni. Hep senin yüzünden oldu. Püh, salak, Allah'ım.
Ruhum hoş geldin.
Hoş bulduk aşkım, hoş bulduk, hoş bulduk. Aşkım ya, eğer sen evlenseydin ben seni bir daha göremeyecektim vallahi.
Ama benim güzel hayaletim. Ne olur bir daha hiç kimseye acımayalım.
Acımayalım aşkım, kesinlikle acımayalım.
Ya, Menkıbe teyze çok üstüne gidiyorsunuz ama ya. Ama bir kişiye acıyabiliriz ruhum. O, o da Reyhan.
Sen zaten aptalsın.
Ay evet hayatım, madem o bizi kurtardı bari biz de ona yardım edelim, onu kurtaralım.
Evet, hadi.
Oy.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El